Ay benim yakışıklı paşam. Sen kendin ince. Olmaz. Tut elimi. Heh, in şimdi. Aferin oğluma, bir de tutunuyor. Aferin paşama. Kartal'ın yeni ayakkabılarını nasıl? Güzel mi? Ben çok beğendim. Şey için aldık. Tatil için falan aldım. Dur dur. Kahvaltımızı ettik. Pazara gidiyoruz. Evet. Bugün salı. Asya'cığım bekliyorum. Ben yine milli yazlık elbisemi giyindim. Çünkü hava feci sıcak. Ve bu elbise acayip rahat. Bak bak bak, kapıyı açmayı da öğrenmiş. Bak. Son anda mendil unuttum da Asya'cığım onu alıyor. Şöyle sabah sabah bir şey turu yapalım. Gelmiş. Ay maşallah, şimdi bunların hepsine bakamayacağım. Geri koyuyorum olduğu gibi. Geri koydum mu ödemiyorum. Araba araba araba. Çocuk vardı, alamadım. Evet, pazara gideceğiz. Bir turlayacağız, geleceğiz. Hem Kartal'ın uyku saatine gelmiş oluruz. Onu bana ver canım. Sen çocuğu tut, ben bunu hemen açayım ki.
Şunları alsana çantana.
Tamam.
Böyle eski yerlere bayılıyorum. Bakalım mı?
Nereye?
Böyle eski yer.
<laughs>
Uy, ben o ayakkabıyı ilk çıktığında çok güzel buluyordum.
Hangi?
Balenciaga.
Ha.
Ama aşırı berbat.
Hiç anlamadım markasını ama neyse.
Balenciaga var ya.
Buyurun hadi bakalım.
Dur bakayım. Ne kadar bunlar? Parka geldik. Dinleniyoruz. Çok sıcak. Ne yapıyor Kartal? Ha paşam? O benim yakışıklım. <laughs> Ablasını izliyor. <laughs> Kızım manyak mısın? Güneşin alnında ne duruyorsun? Yapıyorsan yap. Ah ah, bu ergenuslar giydi bu pantolonu. Bak dedim çok sıcak dedim. O pantolondan dolayı oldu. Fenalık geçirmedin mi? Ben işte mecburen giyiniyorum. Elimden gelse şortla falan gideceğim.
Başka ne yapayım anne? Kalkamıyorum.
Başka anneciğim bütün aletleri yap. Ne yapıyor ablan? Komik mi? Ha?
Bir de küçük küçük patlıcan Sertu'ya alacağım. Gene kıymalı almışlar.
Ne yapıyor Kartal? Aha, komik mi anneciğim? Onu ona bakıp bakıp gülüyor.
Çok lezzetli oldu.
Ya karar verdin yani hiçbir işe yaramadığına. Evet.
Miraç teyze. He, hiç değişmedi.
<laughs>
Onu bir bel fıtığı var, Devra. Bir de sarı nokta çıktı geçenlerde gözümde.
Beklemedeyiz.
Babasını biliyorum. Ay Bahçetin dolu gibi. Bizim şeylerden, ayakkabılardan
Bak bana. Çok fotojeniksin. Tam bir fotojeniksin. Dikkatini çekerim cenik. Kartalın bakışı. <laughs> Hayatı sorguluyor. <laughs> Senin o terliklerini yiyelim. O ponçik ayakları yiyelim.
Hani orada mağazalar var. Karşılıklı. Ben de oralara çok o Gülnur'a varanken oralardan ara.
Eve geldik ve hemen Kartal'ı uyuttum. Kartal'ın uyku saati artık gelmişti. Çok geç olmadan dedim onu uyutayım. Ay ne diyeceğimi unuttum. Niye? Çünkü şöyle şu aşılı kolum halen daha burası mor kızarık ve kaşınıyor. Yani 2 gün sonra bir hafta olacak ve daha halen buradaki görüntü etkisi geçmedi. Şimdi valla pazar alışverişi biz biliyorsunuz bizim buradaki pazara ben fırsatım oldukça gitmeyi çok seviyoruz. Neden? Çünkü çok uyguna kıyafetler var. Onun dışında da yani ben deşarj oluyorum ve çok seviyorum. Böyle bizim buradaki gibi pazarları gezmeyi çok çok seviyorum. Şimdi hemen şöyle 3-5 tane aldığımız şeyleri göstereyim. Bir su içeyim. Şimdi ne aldık? Asya bir bana yardım etsene be. Aslında bu iş Asya'ya çok yaradı. Kartal'a yine don aldım. <laughs> Evet. Bezinin üstüne bezi çıkmasın diye şöyle takıp şöyle bir çizgili.
Ne yapayım?
Çok da uygundu. Şöyle ikincisi ve şu da üçüncüsü. Şöyle 3 tane kilot aldım ona. Şimdi Asya'ya şunları aldım. Şimdi birazdan giyip size de gösterir.
Çok şık, çok güzeller. Ay hele bunun kumaşı bir harika gerçekten. Şöyle birincisi bu. Şöyle delikli harika bir kumaşı var. Bu hani şöyle de giyilir, şöyle de giyilen bir model. Şöyle alta doğru da lastikli bir bluz. İkincisi böyle çok yazlık bir alışveriş oldu bu.
Onu nasıl giyeceğim bilmiyorum.
<laughs> Şöyle, bu da böyle kolları.
<laughs>
Nasıl giyeceğim bilmiyor musun? Orada baktın.
Orada çözmüştüm.
Tamam baktın beğendin ya.
Şu an unuttum. Orada çözdüm ama.
Üçüncüsü de yine harika bir kumaş. Dın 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 dın. Çok tatlı bir bluz yine. Şöyle göstereyim bir dakika.
Ters.
Şimdi şöyle bir şey düşünün.
Pelerin gibi.
Pelerin gibi değil de böyle şöyle kolları var.
Bluz ama.
Bluz böyle. Şöyle bir bluz. Ve bir tane de kendime bir şey aldım. Bunu açıkçası giyer miyim, giymem. Çok beğendim. Aslında giyerim ama böyle daha çok böyle yazlık yerlerde giyilecek bir şey benim için. Giymezsem de giyebilecek başka birisine veririm diye aldım. Çünkü bunların fiyatları çok çok uygun. 10 lira. Evet, bunların tanesi sadece 10 lira. Şunu da şöyle göstereyim bir dakika. Şimdi lütfen içimdekini hiç ama hiç görmeyin. Bu böyle şöyle bir içinde böyle kısa bir gömlek. Şöyle bir yanı olan böyle bir şey işte. Yani böyle değişik bir şey.
Anne bu böyle mi?
Arkası böyle düz, yanları da böyle. Dediğim gibi yani gerçekten fiyatını ve tabii ki şu renklerini çok çok beğendiğim için aldım. Evet, Asya'nınki de böyle bir bluz. İndir bakayım kollarını kızım.
Arkamı döneyim mi?
Biz tabii tam dön, çok şey yapamadık şu anda, düzeltemedik ama evet burayı da biraz aşırı çekmişiz. Böyle bir bluz. Böyle hani tatilde falan giyer, şortun falan üstüne güzel olur. <laughs> Ya dursana. İkinci bluzunu da giy.
Tamam.
Evet, ikincisi de bu. Şöyle tabii şunun şöyle de durabiliyor. Böyle çok daha tatlı duruyor bence. Onu göstermek için size o şekilde yaptık.
Sinek bu.
Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, sinek kovalıyor Asya. Evet, ikincisi de bu.
Evet, üçüncüsü de bu. Kaldırabilirsin kollarını. Evet, Asya modeli böyle bir model. Buralardan tabii dikişi var. İndir kızım. Şöyle yanlardan inince böyle duruyor. Çok şık, çok tatlı. Mersi. Teşekkür ederim. Evet. Dediğim gibi böyle bir de kumaşları gerçekten çok güzel. Yazlık harika kumaşları var. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Şu pozunu ver bakayım. <laughs> Ver ver ver, resmini çekeyim. Dur.
Eline
Yok, yüzünü alamıyorum, dur. Hayır, burada hani kaşların da küçük Emrah gibi.
Kesin çok çirkin oluyorum. Çekme.
<laughs> Evet, üçüncüsü de bu.
Dur kardeşim çek.
Ondan sonra pazara gideriz de çanta almaz mıyız? Şöyle bir tane kendime şöyle bir askılı beyaz aldım. Ben böyle gömleklerin falan yakası açık şeylerin içlerini hep giyiyorum ve beyazım yoktu. Böyle hani böyle pazarlarda tezgahlar olur ya, 3 lira 5 lira bilmem ne, öyle yerlerde hep bulurdum daha önce ama artık yok. Bu hiç bulamıyorum. Bir de tabii ki böyle güzel penye de bulmak zor. Her neyse 10 liraya da bunu aldım. Ondan sonra bizim pazardaki ucuz çantacıya tabii ki baktık. Ama bu sefer Asya almadı. Valla oraya gidince insan kendini asla ve asla tutamıyor. Çünkü çok çok uygun fiyatlı. Ben iki parça bir şey aldım oradan. Dediğim gibi bu sefer, ay ne dökülmüş dedim buraya. Bu sefer Asya almadı. Bir tanesi bu. Valla görünce Allah dedim, tam aradığım şey.
Dene bakalım.
Sırt canım. Notebook çantası. Çok basit bir şey, hafif. Bu böyle notebook çantaları genelde çok ağır oluyor, bilirsiniz kullananlar. Bu böyle iki tarafında sünger var. Çok basit. Burasında bir cırt cırt var. Ve şöyle bir taşıma şeyi var. Süngerli. Çok güzel. Ve sadece 10 lira. <laughs> İnanılmaz değil mi gerçekten? Çok bayıldım ben buna yani. Kesinlikle. Ah dedim, ne kadar güzel. Ve bunu Asya buldu. Böyle bir tane falan kalmıştı herhalde. Denk geldi. Bunu Asya buldu. Şöyle bir çanta. Bir şey söyleyeceğim. Notebook çantası oldu. Şöyle buralarında sünger var diye ama normal çantada olur yani. Olmaz değil. Gayet şık. Ve <laughs> yine 10 liraya. Evet. Şu çantanın güzelliğine bakar mısınız? Bakın bunlar şey değil, pul değil. O yüzden dökülme şansı yok. Kumaşın kendisi.
Böyle niye aldım bunu da dediğim gibi yani böyle çantan mı yok? Hayır, var tabii ki. Ama böyle bu boy siyah bir çanta. Hani böyle her şeyin üstüne şimdi tatilde falan da böyle küçük içine telefonunu cüzdanını at çık olan bir çanta. Yoktu öyle bir çantam. Bunu da görünce, o fiyatı da görünce tabii ki 10 liraya da görünce dayanamadım, aldım. Şuralarını çıkart, düğünde el çantası olarak kullan. Hem öyle hem öbür türlü. Şimdi aldım. Adam dedi ki abla dedi bak dedi kilidini anladın mı dedi. Nasıl olduğunu anladım dedim. Ya dedi anlamıyorlar dedi, kilidini kırıp bana getiriyorlar dedi. Bıktım dedi bunlara kilit almaktan. Kaç paraya dedi şey satıyoruz. Böyle tuhaf da bir şeyi var, kilidi var. Şöyle şunu şöyle yana çevirince şu şuraya giriyor zaten. Böyle açılıyor. Evet. Dediğim gibi yani çok aman aman içi kaliteli şey bir çanta zaten değil. Şöyle bir içi var, normal klasik çantaların içleri gibi. Ben dediğim gibi dış görüntüsü benim için önemli. Bunun için aldım ve bu fiyata da daha ne olsun. Şöyle kilidini de taktık mıydı? Tamamdır. Hem de böyle çapraz kullanabiliyorsunuz. Evet, çok fazla bir şey almadık. Asya'ya işte 3 parça bir şey almış olduk. Ona yaramış oldu. Hangimize denk gelirsek. Dediğim gibi ben zaten çok fazla pazara gidemiyorum. Her zaman bugünlerde evde olmuyorum zaten. Genelde bugünlerde ben çalışıyor oluyorum. Gitmişken de aldık. Şimdi Kartal uyuyor. Benim hem temizlik yapmam lazım. Hem bilgisayarda işlerim var. Onlara da bakmam lazım. Bir yandan da tabii ki makineyi çalıştıracağım. Makinesiz olur mu? Asla olmaz. Yani durumlar böyleyken böyle. Haydi görüşürüz sonra.